Kurban mısın, kurtarıcı mı? Sorun musun yoksa çözüm mü? Şikayette misin yoksa şükürde mi? Başkalarında mısın yoksa kendinde mi? Kurbansan şayet her olaya bir sorunun, şikayet edeceğin bir nokta ve bir bahanen vardır. Başkalarındasındır. Rakiplerin, kendini kıyaslayacağın birileri mutlaka vardır. Kurtarıcıysan şayet her olaya bir çözümün, her soruna bir şükrün vardır. E kendindesindir. Kendinden kendinedir yolculuğun. Rakibin, kendini kıyaslayacağın kimse yoktur. Ve böylelikle kendi potansiyelinin keşfine varırsın. Şimdi karar ver. Kurban mısın yoksa kurtarıcı mı? Sahneye çıkmayı cesareti olmayan insanların seyirci koltuğundan sahnedekini alkışlamaya mahkumdurlar.